Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şualar adlı eserin 13. şuağını okuyorduk. Denizli hapishane şartlarında hem talebelerine yazmış olduğu teselli mektupları var, hem de Denizli Mahkemesi ile olan münasebetlerini anlatan konular vardı. Bu akşam bir mektupla başlayalım inşallah. Bismi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, bir cilve-i inayet-i Rabbaniye, Cenab-ı Hakk'ın özel yardımının bir yansıması, cilvesi ve bir himayeti hıfz-ı ilahiyedir ki, Allah'ın yine hususi bir korumasıdır ki, Ankara'da ehli hukuk heyeti Risale-i Nur'un hakikatlerine karşı mağlup olup, şiddetli tenkit ve itirazın çok esbabı, sebepleri var iken, adeta beraatine karar verdiklerini işittim. Halbuki mahremlerin, mahrem olan risalelerin şiddetli ifadeleri ve müdafaatın dokunaklı meydan okumaları ve Maarif Vekilinin Milli Eğitim Bakanı dehşetli hücumu ve ehl-i vukufun heyetinde Maarif Dairesi mensup ehemmiyetli iki maddi filozofların ve yeni icatlara taraftar büyük bir alimin bulunması ve bir seneden beri gizli zındıka komitesi aleyhimize Halk Fırkası'nı, yani Halk Partisi'ni ve Maarifi sevk etmesi cihetiyle ehli vukufun pek şiddetli itirazları ve bizi ağır cezalarla ittiham etmelerini beklerken himayet ve inayet-i Rabbaniye, yani hem Allah'ın koruması hem Rahman'ın hususi inayeti yardımı, imdadı yetişip onlara Risale-i Nur'un yüksek makamını göstererek şiddetli tenkitlerden vazgeçirmiş. Hatta bizi cezalardan kurtarmak fikriyle ve Eskişehir meselesi ve 31 Mart hadise-i meşhuresiyle beni sabıkalı bir mücrim siyasi, siyasi suçlu nazarıyla baktırmamak ve sırf din ve iman için hareket ettiğimizi ve siyaset fikri bulunmadığını göstermek fikriyle demişler ki, normalde aleyhte rapor vermesi gereken bu dinle alakası olmayan ehl-i vukuf adamları demişler ki, Said Nursi eskiden beri ara sıra peygambere verasetlik yani varislik davasında bulunur. Kur'an ve iman hizmetinde mücedditlik tavrını alır. Yani bazen bir nevi cezbeye mağlup olup meczubane hareket eder demişler raporlarında. İşte bu fıkra ile filozofların dinsizce tabirler ile kim olursa olsun din lehinde kuvvetli hareket edenlere vazifesi mücedditlik irsiyetiyle yapıyor diye hem bir kısım kardeşlerimiz haddimden çok ziyade hüsnü zanlarını tenkit etmek, hem bana bir cezbe isnat ile şiddetlerimde, yani dokunaklı ifadelerimde beni siyasetten ve cezadan tebriğ etmek, yani ceza verilecek bir durum yok Said Nursi'nin demek ve bize muarız ve düşman olanlarını bir derece okşamak ve işareti Kur'aniye ve keramat-ı Aleviye ve Gavsiye hakikatleri kuvvetli olduklarını göstermek ve herkese kıyasen bende dahi bulunması tahminlerince muhakkak olan hubbucah ve enaniyet ve hotfuruşluğu kırmak için o dinsizce felsefane tabirini istimal etmiş, kullanmışlar. O tabire karşı Risale-i Nur baştan nihayetine kadar güneş gibi bir cevaptır. Yani meczubane hareket ediyor demesine karşı Risale-i Nur'daki kuvvetli iman hakikatlerinin ispatının akıl, ilim, mantık, fen muhaceyesinde meczubane değil akıldarane hakikatleri ifade ettiğine Risale-i Nur şahitlik ediyor zaten. Ve mesleğimiz terk-i enaniyet ve uhuvvet kardeşlik olmasından bizde hotfuruşane, yani kendini beğenmiş olarak şatahat haddinden fazla iddialarda bulunmak bulunmadığından Yeni Said'in Risale-i Nur zamanındaki mahviyet kerane hayatı ve mübarek kardeşlerinin ifrat kerane hüsnü zanlarını hatıra bakmayarak mükerrer derslerle tadil etmesi, düzeltmesi, o tabir ile işmam edilen manayı tam çürütüyor, izale eder. Yani ehli vukuf raporunu hazırlayanlar aslında üstadı cezadan kurtarmak amacıyla bu raporu vermiş olduklarını üstad söylüyor. Yani hem de din düşmanları mutlaka cezalandırın demesine mukabil ehl-i vukuf raporunu hazırlayanlar Bediüzzaman'da cezai mucib bir durum bulamadık. Cezalandırması mümkün değildir manasına gelen ifadeler kullanmışlar ama Üstad Hazretleri onların ufak tefek ilişmelerin de cevap vermek suretiyle o ehli vukufu raporu yazanların da yanlışlarını onlara kibarca ifade etmiş oluyor. Bir başka mektup. Aziz Sıddık kardeşlerim, bize ihbar edene ve yazana zarar gelmemek için şimdilik ehli vukufun ittifakıyla kararlarını size göndermeyeceğim. Bu son ehli vukuf bütün kuvvetiyle bizi kurtarmak ve ehli dalalet ve bid'atın şerrinden muhafaza etmek için çalışmışlar. Bize isnat edilen bütün suçlardan tebriğ ediyorlar, beraat ettirmeye çalışıyorlar raporlarıyla. Ve Risale-i Nur'dan tam ders aldıklarını ihsas edip, Risale-i Nur'un ilmi ve imani kısmının ekseriyeti mutlaka ile vakıfane yazıldığını, yani dini konulara Said Nursi tam vakıf olarak bunları yazmış. Ve Said ise hem samimi hem ciddi kanaatlerini beyan ederek ondaki kuvvet ve iktidar isnat edildiği gibi tarikat icadı veya cemiyet kurmak. İşte bu raporda ehl-i vukuf bunları yazıyor. Said Nursi'de bir tarikat kurmak hedefi yok. Gizli cemiyet veya siyasi cemiyet kurmak o da yok. Yani müsbet bir rapor vermişler. Veya hükümet ile mübaraze etmek değil, belki yalnız Kur'an'ın hakikatlerini muhtaçlara bildirmek kuvvet ve iktidardır diye müttefikan karar vermişler. Ve gayri ilmi tabir ettikleri mahremlere karşı demişler ki, Risale-i Nur'ların mahrem olan kitaplar içinde bazen cezbeye ve şuurun heyecanına ve ihtilal-i ruhiye kapılmasından bu eserler ile mesul olmamak lazım geliyor manasını ifham ediyorlar. Ve eski Said yeni Said tabirinde iki şahsiyet ve ikincisinde fevkalade bir kuvveti imaniye ve ilmi hakaiki Kur'aniye manasını, Kur'an hakikatleri ilmi manasını Filozofların hatırı için, yani iki tane filozof vardı ya o heyetin içinde, onların hatırı için bir nevi cezbe ve ihtilal-i dimaiye ihtimali var diye hem bizi şiddetli tabiratın mesuliyetinden kurtarmak. Yani Said Nursi bazen çok sert ifadeler kullanmış ama bir cezbe haline kapıldığı zamanlarda oluyor diye üstadı kurtarmaya çalışıyorlar. Hem bizi şiddetli tabiratın mesuliyetten kurtarmak, hem muarızlarımızı yani Risale-i aleyhinde olanları okşamak için sem-i basar cihetinde, yani halüsinasyon hastalığı ihtimali nazar dikkate alınabilir demişler. Allah Allah. Yani halüsinasyon hali oluyor Said Nursi zaman zaman demişler. Ne demek o biliyor musunuz? Gerçekte olmayan bir şeyi varmış gibi görmek. Olmayan bir şeyi varmış zannetmek. Hayal görüyor zaman zaman diye bu ifadelerle aslında Bediüzzaman Hazretlerini kendilerince kurtarmaya ve beraat ettirmeye çalışmışlar diye Üstad söylüyor bunları. Onların bu ihtimalini, yani halüsinasyon falan diye bir şey gördüğü yok Bediüzzaman Hazretleri'nin. Onların bu ihtimalini çürüten, esasıyla çürüten, ellerine geçen ve bütün akılları geri bırakan Nur Risaleleri ve bütün avukatlara hayret veren müdafaa, yani savunma risaleleri ve meyve risaleleri kafi ve vafi bir cevaptır. Ben çok şükrediyorum ki bir hadis-i şerifin mazhariyeti bu ihtimal ile bana verilmiş. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda bazı insanlara, akıl cihetiyle çok ileride olanlara mecnunluk izafe ederler. Hani Peygamber Efendimiz'e de mecnun demişler ya, mecnun yani meczup, kendi kendisini dahi bilemeyecek kadar kendinden geçmiş anlamına gelen ifadeler. Yani Üstad Hazretleri madem ki bunlar bana mecnun diyorlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da demişler, bizim akıllı olduğumuzun belgesidir o. Ve Risale-i Nur baştan sona zaten tamamen akli ve ilmi hakikatleri ihtiva ettiğinden onların o mecnunluk ihtimalini de suratlarına çarpar. Risale-i Nur başlı başına cevaptır onlara.
Hem o ehli vukuf bütün kardeşlerimizi ve beni tam tebriğe edip beraat ettirip derler. Said'in alimane ve vakıfane eserlerine iman ve ahiretleri için bağlanmışlar. Yani Nur talebelerin de savcılık idamla yargılanmak üzere iddianame hazırlamış ya, Bediüzzaman'ın talebeleri için de diyor ki Said'in alimane ve vakıfane bilerek yazmış olduğu eserlerine iman ve ahiretleri için bağlanmış bu masum insanlar. Bunlara ceza verilemez, vermemek lazım diye raporlarını öyle tanzim etmişler. Ve hiçbir cihette hükümete karşı bir suikastlarına dair bir sarahat ve bir emare ne muhaberelerinde, aralarındaki haberleşmelerinde ve ne de kitap ve risalelerinde bulmadık diye o heyetin ittifakıyla karar verip biri filozof Necati, biri Yusuf Ziya bu alim, biri de filozof Yusuf namlarında imza etmişler. Üç kişilik bir ehli hukuk heyeti böyle Bediüzzaman Risale-i Nur ve Nur talebelerinin lehinde bir rapor hazırlamışlar, imzalamışlar. Latif bir tevafuktur ki biz bu hapse kendimiz hakkında bir medresi Yusufiye ve meyve risalesi onun meyvesidir dediğimiz gibi bu iki Yusuf dahi perde altında <laughs> iki filozofun adı da Yusuf'muş meğer. Perde altında bu iki Yusuf namındaki filozof da biz dahi o medresi Yusufiye'deki dersi hissedarız. Lisan halleriyle ifade etmeleridir. Demek ki Risale-i Nur ve özellikle Meyve Risalesi onları ikna etmiş. Onun için müsbet rapor vermek durumunda kalmışlar. Hem cezbeye latif bir delilleridir ki 33. söz ve 33 pencereli 33. mektup gibi tabirleri hem kendi kedisinin Ya Rahim, Ya Rahim tesbihini işitmesi, hem kendini bir mezar taşı görmesi, cezbe ve halüsinasyon ihtimaline, yani olmayan şeyleri varmış gibi görme hallerine delil göstermeleridir. Ama verilen raporlar müsbet olduğu için hakikaten Denizli Mahkemesi'nin adil hakimleri ittifakla Bediüzzaman eserleri ve talebelerini ittifakla, üç kişilik heyet, üçü de ittifakla beraatına karar vermişler. Yani muhalefet şerhi koyan yok.
Mahkeme Başkanı Ali Rıza Balaban ve Tahsin Tulu abinin akrabalarından bir hakime hanım Hesna Şeker diye birisi ve diğer üçüncü bir hakim ittifakla beraat karar vermişler. İşte o karardan sonra da 15 Haziran 1944 tarihinde 9 aylık tutuklu olarak devam eden mahkeme safahatından sonra hepsini salıveriş mahkeme hapishaneden çıkarmışlar. İstediğiniz yere gidebilirsiniz, serbestsiniz. Bir tek Bediüzzaman hariç. Ona da Bakanlar Kurulu yeni bir karar vererek beraat etmiş ihtiyar bir İslam alimini tekrar ondan sonra 2 ay sonra Afyon'un Emirdağ ilçesine sürgün olarak gönderiyor. Ya böyle şey olur mu? 9 ay boyunca mahkemede müdafalar yapılmış, bir suç unsuru ortaya çıkmamış. Ne Diyanet Teşkilatı'nın verdiği raporlarda dine aykırı bir şey yok, ne de Türk Ceza Hakimliği veya kanunu hususunda suçla alakalı herhangi bir durum olmadığından madem beraat verilmişse, Temyiz Mahkemesi Denizli Mahkemesi'nin kararını tasdik etmişse bırakın gitsin Bediüzzaman nereye isterse. Hayır, Bakanlar Kurulu karar alıyor. Afyon ilinin en kozmopolit bir ilçesi olan Emirdağ ilçesine sürgün olarak gönderiliyor. Yani Ağustos sonu gibi gönderilmiş ve Üstad Hazretleri hayatının sonuna kadar orada kalmış. Ama 1950'de Demokrat Parti iktidara gelip 25 sene süren Halk Partisi'nin çürük saltanatı bittikten sonra hükümetten alınan bir müsaadeyle hava değişimi için 1953'te bir Isparta içerisinden Fıtnat Hanım diye bir kadıncağızın müstakil bir evini üstad kiralıyor. Bazen Emirdağ'ında kalıyor, bazen Isparta'daki evine gidiyor. 16 sene işte son hayatının sonu böyle geçiyor. En sonda da 21 Mart'ta Isparta'dan 56 model bir Chevrolet'si var. Hüsnü Bayram abi şoför, Bayram Yüksel abi, ondan sonra Üstad ve Zübeyir abi aynı arabada. Plakayı da güzelce çamurlamışlar. Yağmurlu bir havada.
yani trafiğe takılmadan, hem de ta Isparta'dan Urfa'ya kadar hiç bir benzin istasyonunda durmadan, benzin almadan Urfa'ya ulaşmışlar. Adana'ya gelmiş Hüsnü Bayram abi diyor ki, üstadım diyor, arabada benzin çok azaldı. Benzin almamız lazım. Sür kardeşim, benim vaktim kalmadı diyor. Vaktim daraldı, devam et. Adana'dan Osmaniye'ye gelmiş, Antep'e gelmişler. Yine aynı şeyi sür kardeşim diyor. Benim vaktim kalmadı, ben öleceğim diyor. Antep'ten devam etmişler. Kaç, kaç yüz kilometre ise Isparta'dan Urfa, bir gram benzin almadan aynı depodaki benzinle Urfa'ya varmışlar. Yani 1,5-2 gün süren bu yolculuktan sonra 23 Mart gecesi sabaha karşı Ramazan ayı içerisinde bir Kadir Gecesi merhum Bayram Yüksel abinin kucağında Üstad saat 3'e doğru gece sabaha karşı ruhunu Rahman'a teslim ediyor. Ya Bediüzzaman hayatı böyle enteresan bir şekilde son buluyor. Şimdi bundan sonra uzunca bir mektup var. Bu uzunca mektuba hiç girmeden bu akşam biz hatim duamızı hemen yapalım. Ondan sonra da bu akşamki programımızı tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimül hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.